Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte, bugün sizlerle nasıl normal Minecraft Launcher'dan nasıl mod indirilir onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar şuradan mod rent yazıyorsunuz. Ondan sonra şuraya tıklıyorsunuz. Get Moderate Up diyoruz ve şuraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra indiriyorsunuz, açıyorsunuz. Sonra buradan giriş yapıyorsunuz Microsoft'tan. Ama arkadaşlar hesabınız normal Minecraft Launcher olması lazım. Normal gerçek Minecraft. Ondan sonra şöyle giriyoruz. İzin veriyoruz. Şuradan bir dakika. Buradan artı butonuna tıklıyoruz. İsterseniz buraya ikon resmi koyabilirsiniz. Buraya istediğiniz ad yazıyorsunuz. Boş yazıyorsunuz. Ve buradan mesela .20.1 diyorum. Ne diyorum? Ondan sonra yapıyor kendisi. Orada benim sunucuma gelmeyi unutmayın. Minecraft Valorant sunucusu. Ondan sonra arkadaşlar şimdi iniyor mesela. Mesela indi diyelim. Aa, indi. Install bana diyoruz. Buradan istediğiniz kaynak paketi mod, database, shaders indirebilirsiniz. Mesela ben ne diyelim? Bir silah modu ya da şunu diyorum. Teminas alt Classic Zero indir diyorum. Şöyle şunu kapatayım. Install et diyor. Tamam. Şunu tıkladıktan sonra yine böyle gelmiş olacaktır. Play'e basıyoruz. Ve Minecraft kendisi açacaktır. Şöyle. Böylece bir dakika size kanıt olarak göstereyim istiyorsanız. Şimdi bu zaten kendisi giriyor Minecraft'a. Minecraft Launcher. Hem normal Minecraft
Press enter to enable the narrator.
Ne oluyor anlamadım. Bir de arkadaşlar sadece Minecraft.
Gerçek Minecraft için oluyor. Hem gerçek Minecraft hem benim gibi premium Minecraft kullananlara da oluyor. Şimdi buradan herhangi bir kendi sunucuma gireyim mesela. Kendi sunucuma gireyim. Bir dakika arkadaşlar. Evet, şimdi modumuz inmiş bulunmakta. İsterseniz göstereyim. Bakın, bakın. Silah modumuz yüklemiş oldu. Benim sunucuya gelebilirsiniz. Valorant. Hiç kimse yok. Tek sizi bekliyoruz. Şöyle. Şimdi bu videodan sonra tanıtımını yaparım. Benim bu Valorant sunucusunun. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.